Günaydın. Bugün günlerden salı. Ben evdeyim. Bugün annesi Artun'u okuluna götürecekti. Orada bir öğretmen arkadaşının e, çocuğuyla beraber oynasın diye. O yüzden bugün gitmedim. Saat onda bir uyandım. Ardından tekrar bir uyuyakalmışım kalkmaya çalışırken. <laughs> Saat o yüzden on birde uyandım. Şu No yirmi altıda bayağı bir ilerledim. yüz altmış sayfa kadar dün okuyabildim. Bugün de işte bir şu kadar daha falan okurum diye düşünüyorum. Normalde bugün e, Tunç'un annesini görmek istiyordum. Ama e, bunun için de fırsatımız pek olmayacak diye düşünüyorum. Zaten şey e, taburcu edilebilirmiş sanırım. Onu da tam bilmiyorum. Öyle. E, o zaman sizinle tekrardan görüşürüz. Gök gürlüyor yani. Simsiyah bulutlar çöktü. Uyandığımda güneş vardı ve bunların hepsi beş dakika içinde oldu. Üf, çok şeyim yani, sinirliyim. Saçıma bakın. Ya bu bir dram yani gerçekten. <laughs> Şaka gibi Haziran'ın ortasında. Geldim. Şimdi ya eve geleli bayağı oluyor. Aldığım kitapları da göstereyim size. Ee, kitap kulübündeki bir arkadaşımız e, Hayrettin. Severim kendisini. O bu kitabı önermişti ve ben de gerçekten özetine falan baktım. Çok beğendim. Bu basımını almak istedim. Eski ama hiç okunmayanlardan bu. Bir de Reşat Nuri Güntekin'in e, Yeşil Gece kitabını merak ediyordum. Onun da bu baskısını buldum. Bunu yirmi liraya aldım. Bunu da otuz beş T L'ye aldım. altmış beşten düşmüş bu da. E, bu kullanılmış, okunmuş bir <laughs> ikinci el. doksan beş basımı bunlar. Öyle. Bunları aldım. Şimdi kahvemi yapacağım. Günlüğümü yazmıyorum. Günlüğümü yazacağım. Bir dört beş gündür. Ben şöyle hazırlıyorum Americano'yu. Şimdi buraya böyle sıcak suyu ekliyorsunuz. Bir parmaklık kadar da boşluk bırakıyorsunuz. Yani bakın şöyle göstereyim. Burada da hazırladığınız espressoyu, bizim makinemiz olduğu için ben espressoyu makinede yapıyorum ama moka pot tarzı şeyiniz varsa onda da yapabilirsiniz. Yani Americano içmek istiyorsanız bir espressoya sahip olmanız gerekiyor. Michael, Yumoş'u mu seviyor oğlum?
Limoş.
Limoş'un gözü de arkada bak.
Ha, Tunç mu gelmiş? Kim gelmiş?
Hadi gel. Tamam, bırakacağım seni. Hı. Nereye gidiyorsan git artık.
<laughs> Oturuşa bak ya. Yumoş.
Yere mi koysam daha mı iyi olur?
Yok, sandalyesi masaya gelecek o şimdi, onun derdi o.
Bir güven vermiyor da onun hareketleri.
Yok şey yapar. <laughs> Dayı indir şunu, indir.
Yere koyacaksın.
Hayır.
<laughs> İyi akşamlar Ahmet amca, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de. Kusura bakmayın, siz gelince selam veremedim. Yağmur duş alsın öyle selam ver demişti de.
Babanın yüzüne bak. <laughs> Çok gülüyor.
Ne var be?
Selam. Çok pis kamera. Hı. Today is my birthday. Hmm, Melike geliyor. Belki uygun olursa, bir aksilik olmazsa Tunç da gelecek. Ee, bugün bir o kadar video çekmek istemiyorum ama aslında tam video çekmenin zamanı. Hani arkadaşım geliyor, sevgilim gelecek. Hani birazcık güne şey koşturmalı başladım. İşte yengemin kız kardeşi Almanya'dan geliyor. İşte evi birazcık toplamamı rica etti. Onu hallettim. Şimdi şurada Artun'un makarnası pişiyor. Burada da ben kendime azıcık buzluktan sigara böreği koydum. Onlar oluyor. Bunları yiyeceğiz. Saat yani üçte uçakların ineceğini hatırlıyorum. Hani Esin abla benden önce de gelebilirler falan dedi. Öyle. İşte onların da iki tane e, çocuğu var. Kayla ve Bera. İşte Artun onlarla oynayacak falan. Evi bir topladık, anlaşma yaptık. Dedim ki en azından onlar gelene kadar ne olur etrafı dağıtma. Öyle. E, bakalım. Esin abla da şey yapmış. Işığı yakalım. Öyle yani gerçekten çok uğraştırıcı bir şey bu. İşte bunun hem e, tarçınlısını tatlı olanı, bu un kurabiyesi gibi tadı. E, bu da şey, yani bundan bir tane tadına baktım. Bunu bilmiyorum. Yani bu da tuzlu olanı. Öyle. Artun yemiş. Onun tabağında vardı. Sonra bana diyor ki annem diyor dün bundan bir sürü yaptı diyor. İşte nasıl yok? Çünkü hani çok fazla yediği için, bir de margarinle falan yapıldığı için bu birazcık e, zararlı, yani sağlığa zararlı bir kurabiye olduğu için işte Esin abla çok vermek istememiş ama o da işte kandıramıyoruz çünkü çocuk dün görmüş.
<laughs> Şimdi televizyon izliyor. Öyle Melike üçte binecek. Ee, yani takriben yedi, yedi buçuk gibi evde olmasını bekliyorum. Onun dışında işte annem ya babam da gelince kutlarız diye düşünüyorum. Yani saat dokuzda falan kutlama yaparız. O sırada da Melike bir yerleşir, soluklanır. İşte uygun olursa Tunç da gelir. Öyle hallederiz diye düşünüyorum. Sizinle evde görüşürüz. Selam. Eve geldim. Artun bir başta beni bırakmadı. Şey yaptı, biraz üzüldü. İşte gitme, beraber oynarız falan. Bir şekilde o Kayla ile oynamaya dalınca çıkmak durumunda kaldım. Ee, sonra geldim eve. Sağ olsun ki annemler böyle kuru pasta, poğaça falan almış. Bana sadece kısır yapmak e, düştü. Baharatlarını falan ekliyorum. Bundan sonra evi güzelce süpürmem gerekiyor. Bir kısırı en güzel yapan şeylerden birisi kimyondur. Unutmayın. Melike üç buçukta bindi ama hızlı geliyor gibi bir hal var. Bakar mısınız? Şimdi robot süpürgeyi açtım ki o orayı bir yatak odasını süpürsün. Halıyı malıyı benden daha iyi süpürüyor robot süpürge. Hani şey böyle daha fazla tüy alıyor. Çünkü benim girmediğim yerlere o girebiliyor rahatlıkla. Şu poğaça işi çok iyi oldu. O beni çok uğraştıracaktı ve ben poğaça yaparken sırtım falan benim çok ağrıyor. Oturarak ben bir şey yapabilen bir insan değilim. Hmm. Bunu hallettim. Evi süpüreyim ve hızlıca bir duş alıp azıcık makyaj yapıp ee, şey yapayım, hazırlanayım. Görüşürüz. Saçımı yıkamadığım için şunu bir taktım. Bu ışık lanet olsun çok kötü. <laughs> Şimdi böyle ıslakmış gibi görünümlü bir yaz makyajı yapıyorum. Dudağımdaki parlatıcı. <laughs> Yani ben normalde ruj ya da lip gloss tarzı hiçbir şey kullanmam ama şu an sürdüm. Niye sürdüm bilmiyorum. Tunç yola çıkmış. Melike'nin babası e, trafikte kaldığı için gelemiyormuş. E, o yüzden Melike metroya bindi. Annem de birazdan gelir. Öyle. Annemi aradım. Annem harika. Annemi aradım. Annem kapattı. Herhalde daha çıkmadı. Ne oldu bilmiyorum. Ya saçım daha dün yıkandım. Herhalde ellemekten yağlandı gibi oldu. Biraz rahatsız oldu. Şimdi e, annem gelmediği için dolayısıyla metrodan Melike'yi ben alamıyorum. Tunç gelmiş. Tunç'tan rica ettim. Sen alır mısın Melike'yi diye. İkisi gelecek. Daha rahat olur. Tunç biliyor zaten. <laughs> Şimdi geldiler. <laughs> Kapıda bir serenat yaptım. Tunç video çekemediği için çok üzüldü ve duydum onu. Şey dedi, keşke video çekseydim dedi.
Yani ben böyle şeyler yapıyorum aslında ama yani normalde de zaten kendisi çekiyor ama herhalde bu sefer çekesi yoktu.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kanalıma
Bu kanala ne kadar sonra çıkıyorsun? Yine mi iki yıl?
üç yıl.
Üç yıl oldu.
üç yıl.
Üç yıl oldu ya. Evet, bayağı oldu hem de.
Ay sen de mi istiyorsun?
Sonunda iki bin yirmiden e, iki bin yirmi ikiye kadar Ankara'ya gelememiştim. Şükür ki bugün geldim canımın yanına. Ve bugünün anlam ve önemi Yaman'ın doğum günü.
Yoldaş.
Özel bir günde geldim. Özlemişim. Artık iki üç gün seninle şey geçireceğiz. Vakit geçireceğiz.
Ya diyorum ki acaba salı mı gitsen, salı sabah mı gitsen?
Güzel güzel.
Tamam hani ben şey yapacağım ama burada annemle biraz durursun.
Ya ben,
Akşam çıkarız dışarıya.
ben de şöyle düşünüyorum. Acaba birine bırakamaz mıyız?
Hı?
Arkadaşımızı.
Rica edersek annem ben bakarım.
Dur, kapatıyorum.
Çocuklar gezdik, okula astık bilmem bir inkubu seninle Amasra benim.
Bu çok fena bu. Bu çok fena.
Vallahi bak bizim evin önünden falan geçerken böyle arabada yere yatardım görmesin kimse böyle.
Kamyonlara bile biniyor bu.
Kendime güvendiğim için kaçmadık. Onu da hata ettik.
Siz artık konumlarını biliyorsunuz ama değil mi? Daha yakalanmazsınız herhalde.
Tabii canım bak.
Bu sefer de ara yerlerde durup
Ya, ya şimdi,
Oğlum ilk değil ki zaten bu ya.
yakalarlar.
şi- şi- şimdi bir hafta bir hafta öncekinde şuradaki çevirme hayatta olmadı.
Şu işte bu yolun sonunda yakalanıyor.
Ya asfalt altta bizim site.
Hmm.
O kadar yakın.
Halbuki orada o parkta içen sıçan çok yani.
İçen ne?
Ben olsam orada beklerim yani yedi gün yirmi dört saat.
Yok o orada değil de bir, bir, bir önceki dört yolda şey yapıyorlar diye. Ondan sonra baktım öndekini çevirdi, ötekini çevirdi.
Aga.
Baktım stokları da doldu.
Allah'ım Melike'ye bak.
Stok dolunca
Melike'yi bugün atasına ziyarete yol, yolluyorum, neyse götüreceğim ama hava o kadar kötü ki size anlatamam. Şemsiye aldım, yağmur çizmemi giydim. Melike kendisine güveni tam olan arkadaşımız.
Bu kara kış günü.
Yani Melike'nin de hırkasını, Melike'nin de hırkasını ben aldım.
Bereketimle geldim, bereketimle.
Deli gibi yağmur var. Melike ile Anıtkabir'e ulaşmaya çalışıyoruz ki Ankara'da yaşayanlar bilir. Anıtkabir'e upuzun bir yol var. İçeri girince de orada yürüyorsun. Şemsiyemiz var neyse ki.
Olsun.
Ama Melike bembeyaz giyinerek güne damgasını vurdu.
Değer.
<laughs> Ben de lastik, ben lastik çizmemi giydim.
Değer.
Melike yani pantolonu dahi beyaz. Şu özellik hala gelmedi. Arka kameraya çevir, öne geç.
Arka kamerayı çevirmek. En, en kötü şey bu işte.
Yok. Hani ön kamerada yaklaşma da yok mesela.
Var lan o.
Hayır yok. O Instagram'da var.
Aa. Basılı tutup çekince oluyor ama bak. Kapat.
Şimdi Melo'yu Anıtkabir'e getirdim. Çok özel bir şey çünkü Melike ilk defa geliyor. Hani biz Tunç'la hep geldiğimiz için biz aslında Tunç'la hani bu atmosferi, ortamı koklamak için geliyoruz. Çok temiz hava çünkü bura. Burada kimse bir şey yapmıyor ya.
Kalbim çok hızlı çarpıyor. Kalbim.
Melike'nin ilk defa gelmesi çok iyi bir şey bu açıdan. Şimdi bu yolu yürüyoruz.
Nefes yaptım.
Melike çok heyecanlı ve çok böyle gözleri doldu.
Ya I think.
Çok duygusal anlar yaşıyor.
Evet. Ağlamak istedim.
Çok belli oluyor da senin beyaz giyme.
Ben beyaz giydim. Kış geliyor.
<laughs> Çok ıslandık.
Olsun, güzel geçti ya. Boş ver.
Tamam da ama yani yağmurdan nefret ediyorum.
Ben çok mutlu oldum.
Şimdi taksiye bindik ve e, A V M'ye gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu havada yapacak hiçbir şey yok maalesef. Öyle.
Sese bak. Büyük bir aşkla.
Biz mal olduğumuz için tavuk dünyasına geliyoruz. Sana onu anlatacağım ben. O mevzuyu. Bir mevzumuz var da bizim.
Niye? Kötüyse anlatma.
Yok öyle şey bir şey değil. iki üç iki üç gerizekalının zihinsel engelli oluşunun e, şeyi.
Tamam, yemekten sonra anlat.
Sen ne yemiştin?
Şili.
Ben de kekikli mi aldım? Öyle.
Bayılıyorum acı ve tatlının bir arada oluşuna.
Tamam, deneyeceğim. Kabım e, beni çok fena vurdu ve ördek oldum. <laughs> Bunları almak zorunda kaldım. Şimdi Melike geziyor.
Ben sana dedim.
Tişört bakıyor kendisine. Aa Melo, bunlar çok güzel.
Evet. Bunlar dar. Şunu sevmedim.
Önde yırtık var, şurada yırtık var.
Gördüm de onlar daha tatlı görünüyor.
Bak sen niye ağlıyorsun? Kızın eli yanacak. Tutayım mı?
Benim elim yanması bir şey değil. Sen dileğini tut.
Hoş geldiniz.
Akşamlar. Hoş bulduk. Sen dileğini tut.